Merhaba arkadaşlar. Şimdi özellikle bir Mayıs'tan sonra, özellikle bir Mayıs'ta gerek muhalefetin, gerek sendika başkanlarının, gerekse Yeniden Refah Partisi gibi hani yarın öbür gün daha fazla gündemi meşgul edecek kişilerin, partilerin daha çok kademeli emekliliği dillendirmesi çok güzel. Ve Yeniden Refah Partisi'nden Genel Başkan Yardımcısı Sayın Suat Kılıç, bakın güzel açıklamalarda bulunmuş. Kademeli emekliliğe destek vermiş. Şimdi sesini açacağım. Siz de dinleyeceksiniz. Yani hani hem iktidara yakın hem iktidardan uzak, yani bazen yakın bazen uzak, bu gibi açıklamaların gelmesi gayet güzel. Şimdi Sayın Suat Kılıç'ın verdiği işte dokuz dokuz doksan dokuzdan emeklilikte adaletsizliğin mira, miladı diyor. Ondan sonra gelen S S K girişleri miladı diyor. Adaletin gelmesi için kademeli geçiş elzem diyor. Mutlaka gerekli diyor. Çok önemli, çok güzel. Gelin sizlerle paylaşalım. Siz de bir dinleyin bakalım. Gerçekten de hani yarın öbür gün işimize yarar mı? Bence yarar. Açıyoruz.
Ama bu salonda bulunan dosyasını bize çevirmiş tutuyor. Emeklilikte adalet arayanlar var. O kadar artık metal yorgunu oldular. O kadar beceriksiz oldular. O kadar yönetemiyorlar ki ellerindeki parayla bile insanları memnun edemiyorlar, mutlu kılamıyorlar. Elinde hani demin dedim ya un var, yağ var, şeker var, her şey var. Becerip bir helva yapamıyor. Bir grup insanımızı emekli ettiler kırk üç yaşında. Kalanları bıraktılar, kaderine terk ettiler. dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Emeklilikte adaletsizliğin miladı. O günden önce sigorta girişini yaptıranlar kırk üç yaşında emekli, yeniden çalışabilir, iş bulabilir, emekli maaşını alabilir, keyfine bakabilir, problem yok. Bir gün sonra emeklilik girişi, sigorta girişi yaptıranlar altmış yaşında emekli olacak. on yedi yıl daha çalışmak zorunda, emekli maaşı alamaz, prim yatırmak zorunda, hayatını kuramaz, keyfine bakamaz. Ya bir güne on yedi yıl adaletsizlik olur mu Allah aşkına ya? Bir güne on yedi yıl adaletsizlik olur mu? Böyle bir şey olabilir mi? Ya kademeli geçiş yapmak insanın aklına gelmez mi ya? Merdiveni bile nasıl çıkıyoruz? Teker teker. Ne diyor şair? Ağır ağır çıkacaksın bu basamaklardan. Diyor ya şair. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Dediği gibi kademeli yapabilir. kırk üç, kırk beş, kırk yedi, kırk dokuz, elli bir. İkişer yıl arayla hem devletin üzerine binen yük daha az olurdu. Hem insanlar geleceğini görürdü. Hem de kimseyle kimsenin arasında adaletsizlik olmazdı. Hem de emekli maaşları on dört bin dört yüz altmış dokuz lira değil, en az yirmi bin lira olur.
İşte yönetemiyorlar. O yüzden bizim gelmemiz lazım, bizim yönetmemiz lazım. Ama bu salonda bulunanların da bizi iktidara taşımak için çalışması lazım. Yani gece gündüz, yani durdurak bilmeden, yani mazeret
Evet, umuyoruz bu açıklamalar gün gelir kademeli emeklilik için güzel adımların habercisi olur. Biz de buradan tekrar paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.